Ben biliyorum.
Çıkar düzelt. Çıkar dedim.
E tamam hadi. E düzeltemeyeceğim çünkü.
Niye? Ben senin yaşındayken ne işler ne yapıyordum?
Bana ne senden? Her şey kişiliğine bağlıyor.
Ben senin yaşındayken yemek yapıyordum.
Yapmasaydın.
Kız bir tencere düzeltemiyor. Kız bunlar nasıl beceriksizler? Tencere mi düzeltemiyorsun?
Yapmasaydın.
Tamam bir tencere mi düzeltemiyorsun?
Evet düzeltemiyorum, hadi hodri meydan. Nasıl yani indireyim?
Çıkar düzgün indir. Kız görüyor musun? Çekil lan. Çekil beceriksiz seni. Çek! Çek! Çek ikiniz de. Siz neye yaşıyorsunuz bunları da düzeltemiyorsan o zaman? Neye yaşıyorsunuz o zaman bunları da düzeltemiyorsan?
Sana ne yaşamıza yapan yaşamımıza?
Kız nasıl bana ne?
Ne demek sana ne be?
Hiçbir şey mi öğrenmediniz benden yani? Hiç mi bir şey öğrenmediniz siz?
Bunu düzeltmeyi öğrendin mi sanki?
Kız ben bunların yaşındayken Allah belamı versin ki on bir on iki yaşındayken la avlumuz vardı, avluyu yıkıyordum, la yemek yapıyordum, evi temizliyordum.
Ya bana ne? Yapmasaydın, yıkamasaydın, temizlemeseydin bana ne?
Dayak yiyordum çünkü senin gibi miydim ben? Senin gibi böyle cevap verebilir miydim? Dayak yiyordum yapmasaydım. Bunlar da kalkıp bana neler yapıyorlar böyle.